Evet dostlarım, zengin olmak aslında çok kolay. Şimdi size bunu açıklayacağım. Kafa yapınızı değiştirmek istiyorum bu konu hakkında. Çünkü bir şeyi başarmak için önce onu başarabileceğine inanman lazım. Şimdi 2017 Aralık'ta yaptığım bir videoya gidelim. 1,5 sene olmuş. 2017 yılı boyunca toplamda 50 milyar para kazandım. 25 yaşına geldiğimde 1 milyon TL bankada para istiyorum. Tam 1 milyon TL. 2018 Aralık'ta yaptığım videoya gidelim. 5 ay olmuş. 2018'in 10 ayını yurt dışında geçirdik ama spor yapmayı da bu süreçte ihmal etmedik. Toplamda 100.000 TL para kazandım dedim ama. Şimdi ben 23 yaşındayım. 25 yaşıma geldiğim zaman 1 milyon TL para yapacağım bankada. Bu yolculuğumu da hepiniz görüyorsunuz. İşte YouTube'dur, YouTube'da aldığımız reklamlardır, ne bileyim Amerika'da Work and Travel'da çalışmalarımdır. Şimdi şirket açıyorum. Instagram'dan duyurdum, buradan da duyurayım. Amazon FBA'ye başlıyoruz. Haziran'ın sonunda New York'a, oradan da Delaware isimli eyalete gidip orada şirket açacağız. Vizemizi işte yatırımcıya çevireceğiz falan filan. Şimdi zengin olmak, bir kişi ben zengin olmak istiyorum dediği zaman kötü bakılıyor Türkiye'de. Hani para kötü bir şey, anladın mı? Zenginler işte. Zenginleri doyuramadığımız için bu açlık. Bankada milyon dolar paraları var. Fakirlere yardım etseler ne olur? Hep bu kafada. Hep insanlar bu kafada. Ama çok güzel bir laf var. Para mutluluğu satın alamaz. Evet. Bunun parası olmayan herkes söyler değil mi? Para mutluluğu satın alamaz. Hani bende yok, onda da olmasın hesabı. Bununla ilgili komedyenlerin skeçleri var biliyorsunuz. Bizim insanımız Cem Yılmaz'ın da dediği gibi istemiyor abi. Yani zengin adam 500 bin kişiyi kahkahalarla güldürse bile o adamın lüks bir arabaya binmesini, lüks bir evde yaşamasını istemiyor. Sürünsün istiyor.
Bazıları öyledir. Artist bizde hep sürünsün isterler. 40 yılını verdi tiyatroya, sinemaya, bakın sürünüyor. Bravo. Falan.
Şimdi biz bunu zaten biliyoruz. Ama bakın Cem Yılmaz sadece bir gösterisinden gelen parayla 100 tane şehit çocuğunun üniversite bursunu, yani masrafını karşılayabiliyor. Ben 3 milyar, 4 milyar, 5 milyar maaşla bir üniversite öğrencisini bile karşılayamazsın. Adam bir gösteriyle 100 tanesini karşılıyor. Hangisi iyi? Ya da Bill Gates. Adamın milyon dolarları var. Diyor ki ben öldüğümde bütün servetimin %90'ını hayır kurumlarına dağıtacağım diyor. Lösemili çocuklara, kanserli çocuklara, Afrika'daki zaten yaptığı işler inanılmaz. Elon Musk, adamın milyar dolarları var. Adam ne diyor? Ben dünyayı daha iyi bir yer yapmaya çalışıyorum. Dünyayı değiştirmeye çalışıyorum diyor. Zenginleri, parası olanları kötü biri olarak görmeyi kesiyoruz öncelikle. Bu birinci aşama. Şimdi ikincisi, zenginlik burada başlıyor. Bir insan zengin olmak istiyorsa o kişi zengin olabilir. Bakın şimdi size benim yaptığım bir hatadan örnek vereceğim. Bu telefonu aldığım tarihi herkes hatırlar. YouTube'da bununla ilgili 2-3 tane video yaptım hatta. Bakın ben bu telefona 1300 dolar para verdim Apple Care ile beraber. Bende iPhone 8 Plus vardı. iPhone 8 Plus da bununla hemen hemen aynı. Çok büyük bir fark yok aralarında. 1300 doları ben eğer ki bu telefona vermeyip o zaman Apple stoklarına bakalım. Bakın Apple 1500 diyelim, düz olsun. Görmüş olduğunuz gibi 10 tane stok alabiliyordum. Aralık ayında 10 tane. iPhone 8 Plus'ta da ben ekranı yaptırıp devam edebilirdim. Şimdi ne oldu? Apple stokları oldu 210 dolar, 220 dolar. O 10 tanesinden ben 600-700 dolar kar edebilirdim. Yani yattığım yerden ayda kaç para yapıyor? Ayda 100 dolar de, 125 dolar de, 600-700 TL yattığım yerden sadece stok sahibi olarak. Ama ben bunu almayı seçtim. Buna ben 1300 verdim. Şimdi bu ne kadar? Şu an para ihtiyacım var, satıyorum. En fazla 700 dolar.
Değil mi? Bak 600 dolar kazanmak yerine 600 dolar kaybettim. Benim bir hatam. Başka bir örnek. Arkadaşım bu montu aldı. Bakın mont bana biraz emanet gibi olacak ama. Bakın North Face'ten. Bu mont 500 dolar. Ben bu montu aldım. Bakın Tommy'den 50 dolar. Gördünüz alırken Instagram'da paylaştım. Biraz daha iyi, biraz daha sıcak tutuyor, biraz daha karizmatik. Ama aynı görevi görüyor hemen hemen. Ve kış bitti. Şimdi 6-7 ay bunlar yok. 6-7 ay sonra tekrar ben bunu giyeceğim, o onu giyecek. Bak o 450 doları gitti onun. Benim 450 dolarım cebimde. Ya da bakın aynı şekilde Camaro 15.000 dolar. Arkasındaki Honda 5.000 dolar. Honda yakıyor 20 dolarlık benzin. Camaro yakıyor 70-80 dolarlık benzin. Honda'nın vergisi atıyorum 50 dolar. Camaro'nun vergisi 200 dolar. Yani seçimler sizin. Bakın bizim evde küçük bir oda var. Görmüş olduğunuz odanın kirası 400 dolar. Benim odamın kirası 600 dolar. Bir arkadaşımız orayı seçti. Benim için odanın büyüklüğünün önemi yok dedi. Ben zaten uyumadan uyumaya giriyorum dedi. Tamam dedik. Çocuk aylık 200 dolar karda. Bir sene 2500 dolar. Ya burada atıyorum 5 sene kalsa 10.000 dolar. 5 sene sonra dolar atıyorum olsa 7-8, 70-80 bin TL. Al sana bir tane küçük daire parası. Tamamen burada bitiyor. Bakın kendi yaptığım yanlışlardan örnek veriyorum size. Hani normalde bu çıkanlar ben ne kadar mükemmelim, şöyle efsaneyim, böyle kaslıyım. Hayır. Hayat sadece kendi tecrübelerinden ders çıkaracak kadar uzun değil. Başkalarının tecrübelerini de kullanacaksın. Bir kişi örnek vermişim. Gary Vee şu an 200 milyon doların üzerinde serveti var. Adam diyor ki yaptığım hiç çılgınca falan bir şey yok diyor bak. Hiç. 22 yaşında diyor çalışmaya başladım üniversite bitince. 22'den 30'a kadar 8 sene çalıştım diyor. Ne cumartesi ne pazar. Hiç izin almadım diyor. Sabah 6 akşam 11. Sabah 6 akşam 11. Para biriktirdim. Çünkü şirket kurmak istiyordum diyor. Benim gibi. Yıllık diyor 30 bin ile 40 bin dolar arası para biriktiriyordum diyor. 10 yılın sonunda 300-400 bin dolar civarı para biriktirmiş. Ve bu 300-400 bin doları biriktirirken sürekli stoklara yatırmış. Apple, Microsoft, Amazon, Google paylaştırmış böyle. Adam diyor ki 30 yaşına geldiğimde 300 bin dolar toplam stoklara para yatırmışım. Ama o para zaten 2 milyon dolar olmuştu diyor. Ben de oradan parayı çektim. 33 yaşında şirketimi kurdum diyor. 3 milyon dolarla. Sonra şirketini şimdi 200 milyon dolara getirdi. Bak olay çok basit. Çünkü çalışarak zengin olamazsın. Adam sadece çalışıp eski kafalı insanların mantığıyla yastık altında saklasaydı şu an 40 yaşında 300 bin doları vardı 30'da. 40 yaşında kaç parası oldu değil mi? 600 bin dolar, 700 bin dolar olurdu. Adamın şu an şirketi 200 milyon doların üzerinde. Bakın buraya Green Card'la gelen Türkler. Adamlar Uber yapıyor değil mi? 5 bin 6 bin dolar para kazanıyorlar. Abi 5 senesini verse, kaybolsa ortadan ya 5 sene yok olsa. Tabii en güzel çağları kimse vermek istemez. Ama burada bitiyor. Burayı bitirdin mi? 5 sene. 4000 dolar kenara atsan aylık. Hadi 2000 niye? 6000 kazan 2000 niye? 48-50 bin dolar yapıyor yıllık. 5 sene 250 bin dolar. Bir de bunu stoğa yatırırsan Apple, Microsoft, Amazon gibi büyük şirketlere. Bunların bir de geri dönüşü oluyor. Her yıl büyüyorlar bunlar. O 250 bin edecek 500 bin dolar. Dolar da olacak sana 7-8. Al sana 4 trilyon. Git Türkiye'den apartman satın al. 4 tane böyle apartmanı diz pat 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 al. Ömür boyu kira gelirisi 5 senede. Ama %99.9'u yapmıyor. Niye? Çünkü hafta sonu dışarı çıkmak istiyor. Çünkü çok çalışmak istemiyor. Çünkü kimse yavaşça zengin olmak istemiyor. Herkes bum.
Overnight. Hemen bu yarın zengin olacağım. Google'a mesela yazıyorsun kolay yoldan diye para kazanmak çıkıyor direkt. Kolay yoldan para kazanmak. O yüzden iddia, kumar. Abi böyle bir şey yok. Yavaş yavaş yapacaksın. Yavaş yavaş. 2 sene sonra yani 23'üm 25 olma ilk 1 milyonumu yapacağım. Hepiniz de göreceksiniz. Bu yolculuğu size beraber paylaşacağım. Bir şey diyebilirsin abi biz ticaret yapamıyoruz, paramız yok, onu yapamıyoruz, Amerika'ya gelemiyoruz. Burada ne yapacağız? Size çok basit, herkesin bildiği bir şey söyleyeyim. Çalışarak zenginlik veya finansal özgürlük kazanmak imkansız. Dünya üzerinde milyoner, milyarder olmuş bütün insanların grafiğini çıkartıyorlar. Çalışarak olan kişi sayısı böyle %6, %7 falan. Onlar da böyle Apple'ın, Google'ın falan böyle büyük yöneticileri. Adamın yıllık maaşı 400-500 bin dolar mesela. Ama geneli bir şeyler satan, bir şeyler kuran ya da real estate işte emlaktan ev almış adam çevirmiş evi. Burada flip house diyorlar işte adam kötü bir ev alıyor. Evin sağını solunu her tarafını yapıyor, hop satıyor 50-60 bin dolar fazlaya. Şey mantığı, Amerika'ya gelmiş 5 tane Brezilyalı düşünün. Hepsi çalışıyor bir yerde. Biri Uber yapıyor, biri restoranda çalışıyor, biri bulaşıkçı falan. Ya bu adamlar 50 bin dolar kenara atsalar 2 senede hepsinin 100'er bin doları olur. 5 kişi bir ev alsalar 500 bin dolar. Şu evi alırlar direkt. Sonra bu evi kiraya ver. Oda oda ver. 5 bin dolar ver. Biner dolar income al. Ama yok. Cumartesi partiye gideceğiz değil mi? Pazar günü Netflix and chill yapacağız. Hatun'la beraber böyle pizza yerken bir şeyler yerken Netflix izleyeceğiz değil mi? Yapmıyorlar. Türkiye'de mesele ne şimdi? Çalışarak zengin olamazsınız. O zaman ne yapacaksınız? Mantık basit. 22 yaşında mısın kardeşim? Yurt dışı yok mu? Gidemiyorsun, çıkamıyorsun. Vize vermediler, olmadı. Annen hasta, bir şeyler var. 4 milyar maaşın mı var? 5 milyar maaşın var. Öğretmen misin? Veya dörtlü beşli bir işe mi girdin? Taksi şoförü, minibüs şoförü mü oldun? Kafana göre işi sen seç. Ama gelirin yüksek olacak. 2 kazanıyorsan 1,5 biriktireceksin. 3 kazanıyorsan 2,5 biriktireceksin. 4 kazanıyorsan 3 biriktireceksin en az. Bunu 3 sene yapacaksın. Ayda 3 milyardan. 36 ay. Ne yaptı? 100 milyar civarı param var. 22 idin 25 oldun. 25'te 28 oldun. 28'de 31 oldun. Fark etmez yaşın kaçsa. 100 milyarla o zarı atacaksın. Zar dediğim Stuttgart'tan bahsetmiyorum.
Stuttgart.
Efendim abi?
Almanya'dan dayı oğlu aradı. Stuttgart maçı kesin kazanacakmış. Arabanı sat, evini sat, ne kadar malın varsa yatır Stuttgart'ta dedi.
Yani şansını deneyeceksin. Bir şirket açacaksın. Şirket battı mı? 100 milyar gitti mi? Gitsin. Sen tekrar kaldığın yerden 4 milyar zaten o işi tekrar bulabilirsin. Ama o fırsatı bir daha eline geçirmen zor. Onu denemezsen, sen ki kardeşim sen ben 1 milyara şuradan bir yazlık alayım, yazları giderim. 1 milyara da araba alayım, 2'yi de ben zaten yerim dersen ömür boyu böyle gidersin. Faturadan faturaya, kiradan kiraya. Allah korusun ailende birisi hasta olur. Daha iyi ilaçlar getiremezsin yurt dışından. Daha iyi tedavi ettiremezsin. Yarın bir gün dünyayı görmek istersin. Artık 40-50 yaşına gelmişsin. Çıkıp gezemezsin. Yani sana bağlı. 3-4 sene ortadan kaybolup para biriktirip hiçbir şey harcamayıp ya kendi şirketini açacaksın ya da o parayı harcayarak, maaşını harcayarak ömür boyu git git gel. Dolar mantığını düşün. 36.000 TL para biriktirdin değil mi? Dolar 2 iken alsan 18.000 dolar. Sonraki sene dolar 3 oldu. Yine 36.000 birikti. Dolar 3 iken alsan 12.000 dolar. Şimdi dolar 6 küsür. Hop Şirket kur. Hop bir daire al, kiraya ver, ekstra bir gelir daha. Sonra yine devam et. Ama yavaş yavaş, kademe kademe. Kısaca eğer istiyorsan mümkün. Bir şeyi gerçekten yapmak istiyorsan yol bulursun. Yapmak istemiyorsan bahane bulursun. Akıllılar çözüm üreten, zayıflar bahane üretendir. Görüşlerinizi bekliyorum video hakkında. Zengin olmak hakkında. Size göre de para bütün şeylerin düşmanı mı? Zenginler türpis kaka mı? Yorumlara bakacağım. Umarım video faydalı olmuştur. Görüşürüz.